Bu seslendirme Şirinevler Kitabevi sponsorluğunda yapılmaktadır. Fırlatılan taşların geri dönmediği zamanlar. Bu hapsolmuşluk duygusu, bu üç beş metrekare yaşam ve öne yana gitsen eyleyemediğin, unutamadığın yalnızlığın. Gecikenlerin, toprakla randevu bekleyenlerin, dünyaya sığıntı olanların bildik kaderi. Geçmiş zaman muhabbetlerinde tükendi mi tüm kelimeler? Artık ne sır dolu bakışlar, ne yeniden bir araya getirilebilecek notalar. <sighs> Bakışlar yoruldu. Yüzler soldu. Güfteler unutuldu. Artık tanımadığın ayak sesleri ve hiç açılmayan kapılar. Yetimliği öğretti yıllar. Bazen yutkunmayı, hoş görmeyi, boş vermeyi ve en çok beklemeyi, hep beklemeyi. Neyi? Sabah ezanları artık sıradanlığın habercisi. Artık sadece yalnızlıklar, hüzünler kaldı geriye ezanla uyanan. Keşkeler, tühler, ahlar, vahlar arasında yaşanmadan yaşanan zaman. Unutulmayanlar duvarlara kiracı, anılarsa odalara. Artık pek görmeyen gözlerimle beraber yok olan yeşil. Susan kulaklarıma inat, gürül gürül. Artık bir damla renk, bir dostluk. Az şekerli kahve tadında, ta eskilerden kalma. Ve biterken artık herkes yalnız kendisidir. Biterken herkes bir dost arar. Ve biterken herkes en çok yalnızlığı yaşar.
Hep bir yerlere, bir şeylere yetişme telaşındasınız değil mi? Hiç vaktiniz yok. Fast life, fast food, fast music, fast love. Dikte ettirilen, yükselen değerler, inler, outlar. Buna benzer bir odada şanslıysanız gökyüzünü görebilen bir pencere ardında bitecek hepsi. Ah, hey dostluğu klavyelerinde, yaşamın monitörlerinde arayanlar, size sesleniyorum. Hangi tuş daha etkilidir sıcacık bir gülüşten? Ya da hangi program verebilir bir ağaç gölgesinde uyumanın keyfini? Copy paste yapabilir misiniz dalgaların sahile vuruşunu? İçinizi ısıtan gün ışığını gönderebilir misiniz mail arkadaşınıza? Sevgiyi tuşlarla mı yaşarsınız? Mesela öpüşmek için hangi tuşa basmak gerekir? Ya da geri dönüşüm kutusunda saklanabilir mi kaybolan zaman? Doğayı bilgisayarlarına döşeyenler, neden görmezsiniz bir akasyanın tomurcuklandığını? Islak toprak kokusu var mıdır kitaplarınız arasında? Koklamak, duymak, dokunmak. Yok mu yaşam skalanızda? Bilgi toplumu olduğunuzda duygu toplumu niye olmuyorsunuz? Hayat ıskalamayı affetmez. Keşkelerle, tühlerle baş başa kalmadan önce... <laughs>